Merhaba arkadaşlar. Herkes uzun zamandan beri video çekmediğimi zannediyor. Video çekmediğimi zannediyor ama aslında çok fazla videom birikti. Evet arkadaşlar. Ama o videoları yayınlamadım. YouTube'u bazılarınız bıraktım zannediyor. Ama hayır, bırakmadım. Devam ediyorum YouTube'a. Ve arkadaşlar bu kadar da söyleyeyim dedim. Bıraktım zannediyorsunuz. Ne yazmışlar ya bunlar, ne kardeş? Savaşıyorlarsa beni hiç davet etmeyin. Oynayacağım ben ya. Oynayacağım. Özel teklif gelsin. Özel teklif gelsin. Abo. Evet arkadaşlar. Bak YouTube'u asla bırakmam ama Brawl Stars'ı kesinlikle bırakacağım. Brawl Stars gidecek artık. Yani artık bırakmayı emin değilim de. Emin gibi bir şeyim yani. Çağan çıkmış, Arda çıkmış. Kuzey'e ayrılmış. Kuzey'e ayrılmış, Çağan çıkmış, Arda çıkmış. Burak ve Çağan kulüpten ayrılmış. Yine kim attı onları lütfen? Bak kim benim hesabımı girip çık. Niye çıkıyorsunuz? Lütfen çıkmayın ya. Ben bu kulübümü batıran kişinin hesabını soracağım da. Neyse şimdi bir şey demeyeyim. Ulan var ya. Çok pahalı ya. 135 lira. Kardeş bak. Vallahi bunu alacağım. Bak 360 elmasını da alırım. Crow'u da satın alırım. Video uçuşma yaşar. Tamam. Bütün elmasımı da harcarım. Mega kutuları da açarım. Ama en sonunda bana güzel bir şey vermezsin bak. Bunu biliyorum. Arkadaşlar biraz daha elmasım olsaydı hem video konsept şunu da alırdım. Ama hemen arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. Bakalım belki alabiliriz.
Evet arkadaşlar, teklifi almaya karar verdim. Teklifi almıyoruz. Benim görevim robot işgalinde var. Ama iyi, tamam. Ben evil alacağım çağ. Hiç kimseyi dinlemiyorum. Kare. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani robotlar buraya geldiğinde buradan uçacak ve trollenecek. Mantık. Kuzey devamlı trolleniyor. Çünkü çok yavaş ya, oradan geçiyor. Bu sefer trolleniyor. Çok komik. Şöyle. Allah. Ya Kuzey tekrar bir zıplasa da çok komik olurdu. Aa, boss da oradan. Boss oradan. Boş, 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 boş burada. Boss, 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 boss burada, boss burada, boss, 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 boss burada da, boss burada. Boss, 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 boss burada, boss burada, boss, boss. Boss, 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 boss. Boom. Boss, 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 boss. Şöyle. Ku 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 Kuzey yine trollendi. Ku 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 Kuzey yine trollendi. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Saniyemiz bitti kardeş. Ya ortaya atıp atıp durma şunu Kuzey. Sinir ettin beni ha. Normal mücadele kazanıldı. Güzel geldi. Yüzümü, elimi, yudumu yıkarım kalır. Gördüğünüz gibi beni attılar.
Ne atıyorsunuz? Çok ayıp. Küstüm size. Hayır. Konuşmayacağım. Yupi. Ben kesinlikle bu alıyorum çünkü zaten burada kaybetsen de kupa kaybetmiyorsun. Kuzey boşa hazır vermiyor şu anda. Kuzey ne yazarsa yazsın o karakteri almayacağım. Gale al yazıyor. Hayır. Gaile al. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Burak adamım güzel mi? Neyse. Şu anda ben böyle şeyler atıyorum. Komik ama o kadar da komik değil. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ya sadece oyun oynadım ve teklifi alsam video daha güzel olacaktı ama alamadım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenmişsinizdir umarım. Görüşürüz.